Herkese selamlar. Bu videomuzda iki bin on bir ile iki bin yirmi bir yılları arasında çıkmış tüm köklü sayılar sorularını çözeceğiz. Şimdi ilk soruda açıkça göstereceğim ama diğer sorularda bunu göstermeyeceğim arkadaşlar. Kök içindeki bir sayıyı ben kök dışına nasıl çıkartırım? Örneğin kök yirmi dördü burada yapalım. Kök içindeki sayıyı alıyorum yirmi dördü, asallarını ayırıyorum. ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. İki tane aynı sayıyı kök dışına bir tane olacak şekilde çıkartıyorum. Buradan mesela iki geldi. iki kök içinde geriye kalan sayıları burada çarpıyorum. Yani kök yirmi dört dediğim yere ben iki kök altı yazabilirim. Aynı şekilde kök otuz iki dediğim sayıda dört kök ikiye eşittir. Bölü diyorum kök üç eksi kök altı. Bakın şimdi kök altının altında bir var. Bunu ben kök üçe genişletirsem iki kök altı bölü dört kök iki bölü kök üç eksi kök on sekiz yapar. Şununla şunu çarparsak kök on sekiz dediğim sayı da aslında üç kök ikiye eşittir. Bölü kök üçüm var. E tamam, eşittir diyorum. iki kök altı bölü dört kök ikiden üç kök iki çıkarsa kök iki kalır. Paydaları kök üç oldu. Birinci kesri aynen yazıyorum. iki kök altı çarpı. İkinci kesri ters çevirip çarpıyorum. Kök üç bölü kök iki. Bakın iki çarpı kök altı ile kök üçün çarpımı burada kök on sekiz yapar. Bölü kök iki dedim. Kök on sekizi kök ikiye bölersem, bölersem şurası kök dokuz yapar. Kök dokuz da dışarıya üç olarak çıkar. Yanındaki iki çarpanı ile birlikte iki kere üçten cevabım altı olarak gelecektir. Diğer sorumuz üç kök kırk sekiz eşittir diyorum yine. üç çarpı kök kırk sekiz dediğim sayı on altı ile üçün çarpımı olacağından dolayı dört kök üçe eşittir. Eksi dedim. Bakın yetmiş beş yirmi beş çarpı üç demektir. beş olarak çıkacak dışarıya. iki ile çarparsak on kök üçtür. Bölü dedim. Kök yüz elli. Kök yüz elliyi de şöyle yazabiliriz. Bakın ikiye bölersem ben bunu yetmiş beş, yine üçe böldüm yirmi beş. Bakın B yirmi beş sayısı da beş olarak dışarıya çıkar. Geriye kalanları kök içinde çarpım olarak bırakabilirim. Yani beş kök altı eksi doksan altı dediğim sayıyı da ikiye böldüm kırk sekiz, ikiye böldüm yirmi dört, ikiye böldüm on iki, altı, üç ve üçe böldüm bir. Buradan bir tane iki geldi, bir tane daha iki geldi. Kalanlar bu şekilde oldu. Kök içine kaldı. iki kere ikiden dört, dört kök altıymış burası da. Eşittir diyorum. Şurası on iki kök üç yaptı. on tanesi çıktı. iki kök üç bölü beş kök altıdan dört kök altı çıkarsa kök altı kalır. Cevabım o halde nedir? iki bölü kök ikidir. Tabii bunu bu şekilde bırakmıyoruz. Kök iki ile genişletirsek iki kök iki bölü kök iki ile kök ikinin çarpımı kök dört yani ikidir. İkiler sadeleşir. Geriye kök iki kalır. Yani cevabımız Adana olur.
Evet, diğer bir sorudayız. Kök otuz iki daha önce çıkmıştı. Bakın artık sorular birbirini tekrarlamaya başladı bile üçüncü sorudan itibaren. Kök otuz iki on altı çarpı ikiden dolayı dört kök iki olarak çıkar. Artı kök sekiz iki kök ikiye eşittir. yetmiş iki dediğim sayı da otuz altı ile ikinin çarpımıdır. otuz altı dışarıya altı olarak çıkacaktır. Yani altı kök iki diyebilirim buraya. Bakın dört ile ikiyi topladım. altı kök iki bölü altı kök ikiden cevabım bir olarak gelecektir. Devam ediyoruz. on iki artı kök yirmi üç ile on iki eksi kök yirmi üçün karekökleri çarpım durumunda. Bakın şimdi kök A çarpı kök B ifadesi aynı kök içinde A çarpı B olarak yazılabilir. Buna göre aynı kök içinde on iki artı kök yirmi üç çarpı diyorum. on iki eksi kök yirmi üç. Bunu da bu şekilde yazdık. Şimdi eşittir diyorum. Bir tane daha hatırlatmam olacak burada benim. Şimdi A artı, yani bu hatırlatma değil pardon, şöyle yazalım. Hatırlatmamız şu. A artı kök x ile A artı kök x ile A eksi kök x'in çarpımı neye eşit olacaktır? A kare eksi x'e eşit olacaktır. Yani birinci ile bir, şu birincilerin çarpımı ikinci ile ikincinin çarpımına eşit oluyor aslında burada. O halde nedir? Aynı kök içinde on iki ile on ikinin çarpımı yüz kırk dörttür. Kök yirmi üç ile kök yirmi üçün çarpımı yirmi üçtür. Aradaki işaretim de eksi olacaktır. yirmi üç olarak çıkarttım. yüz kırk dörtten yirmi üçü çıkartacak olursak yüz yirmi bir kalır buradan. Kök içinde yüz yirmi bir dediğim sayı da on bire eşittir. Cevabımız Adana. Geldik iki bin yirmi ALES ikide çıkmış bu soruya. Kök yetmiş beş yerine ne yazıyorum? beş kök üç yazıyorum. beş kök üç bölü dedim. bir bölü kök üç. bir bölü kök üç. Şunu dört ile genişletirsek, bunu da kök üç ile genişletirsek ne olur? dört bölü kök üç artı kök on iki dediğim sayı bakın iki kök üçe eşittir. iki kök üç ile kök üç çarparsak altı gelecektir. altı bölü dört kök üç. Tabii şurada dört de vardı. Eşittir diyorum. beş kök üç bölü on bölü dört kök üç. Bakın burada birinci kesiri aynen yazılır. beş kök üç çarpı ikinci kesiri de ters çevirip çarpıyorum. Yani dört kök üç bölü on olarak yazdım. Birbirini sadeleştirenler varsa gönderelim. beş ile dördün çarpımı yirmi yapar. yirmi ile onu sadeleştirirsek yukarıda sadece iki kalacaktır. Eşittir dedim. Kök üç ile kök üçün çarpımında üç gelecektir. iki çarpı üçten cevabım nedir? altı, yani Adana.
Diğer bir sorudayız. Bu soruda da kök on beş, işte burada e, yine toplama olduğu için şunu kök üç ile bunu da kök beş ile genişletelim. Eşittir diyorum. Kök on beş çarpı parantezimi açtım. Kök üç ile kök üçün çarpımı üç geldi. Alt kısım kök on beş geldi. Artı diyorum. Yine kök beş ile kök beşin çarpımından beş geldi. Kök üç çarpı kök beşten kök on beş geldi. Eşittir diyorum. Bakın şurası sekiz bölü kök on beş. Bir de başındaki kök on beş yazarsak bunlar birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? sekiz. Yani cevabımız Edirne. Kök kırk beş. Kök kırk beş sayısı aslında dokuz ile beşin çarpımı olacağından dolayı üç kök beş eşittir. üç kök beş bölü dedim. Kök yirmi dediğim sayı. Bakın bunu ben şu şekilde de yapabilirim. Normal bildiğimiz kesirler e, sorularını çözerken hani yapıyorduk ya. Kök yirmi ile kök beşi çarparsam kök yüz yapar. Kök yüz de ona eşittir. on eksi bir bölü kök beş eşittir diyorum. üç kök beş bölü dokuz bölü kök beş. Artık gerisi işlem üç kök beş çarpı ikinci kez de ters çevirip çarpıyorum. Kök beş bölü dokuzdan. İşte burası ne oldu? Bu üçler birbirini sadeleştirir. Kök beş ile kök beşin çarpımı beştir. Cevabım beş bölü üç yani Bolu. Kök yüz sekiz arkadaşlar otuz altı çarpı üç demektir. Kök yirmi yedi dokuz çarpı üç demektir. kırk sekiz de on altı ile üçün çarpımı anlamına gelir. Bu durumda ne oldu? Kök yüz sekiz dediğim sayı altı kök üç olarak çıkar. Kök yirmi yedi üç kök üç olarak çıktı. Kök kırk sekiz de dört kök üç olarak çıkar değil mi? on altı kök üç olmaz. dört kök üç olarak çıkar. Eşittir dedim. altıdan üç çıktı. üç kök üç bölü dört kök üç. O, o zaman cevabım ne geldi buradan? üç bölü dört yani Denizli. Yine kök yüz sekiz geldi. Az önce yapmıştık. altı kök üç eksi kök on iki iki kök üç bölü diyorum. Kök yüz kırk yedi. Büyük bir sayı gibi duruyor. Bakalım. yüz kırk yediyi ikiye bölemiyorum. üçe bölebilir miyim? Evet, rakamları toplamı bakın üçün katı yapıyor. üçe bölersem burası ne gelir? kırk dokuz gelir. yediye böldüm yedi, yediye böldüm bir. İki tane yediyi bir tane olarak dışarıya çıkartırsam geriye kalanı da kök içinde bırakıyorum. yedi kök üç eksi dedim. Kök yetmiş beş beş kök üçe eşittir. Eşittir dedim. altıdan iki çıktı. dört kök üç bölü yediden beş çıktı. iki kök üç. Kök üçler birbirini sadeleştirdi. dördü de ikiye bölersem cevabım iki gelir. Geldim bu soruya. Kök on sekiz dokuz ile ikinin çarpımı yani üç kök ikiye eşittir. Bölü dedim. Bakın kök elli ile kök ikiyi çarparsak kök yüz yapar. Yani ona eşittir. on ile de ikiyi topladım.
on iki bölü kök iki eşittir diyorum. Birinci kesri aynen yazıyorum. İkinci kesri ters çevirip çarpıyorum. Yani kök iki bölü on iki olarak yazdım. Burada sadeleştirme işlemi yaparsak bakın üç ile on iki birbirini sadeleştirir. Burada dört kalır. Kök iki çarpı kök iki de ikiye eşittir. iki bölü dörtten cevabım ne? bir bölü iki Adana gelir. Evet, bu sorudayız. Eşittir diyorum. yedi çarpı kök yetmiş iki otuz altı ile ikinin çarpımıdır. altı kök iki olarak çıkar. Eksi altı çarpı kök elli yirmi beş çarpı ikidir. beş kök iki olarak çıkar. Kök yirmi dört ise kök yirmi dört. Bakın kök yirmi dört dört ile altının çarpımıdır. O da iki kök altı olarak dışarıya çıkar. Eşittir dedim. Şurası kırk iki kök iki yapar. Şurası otuz kök iki yapar. E kırk ikiden otuz çıktı. on iki kök iki bölü iki kök altı. Sadeleştirme işlemi yaparsak burada on ikiyi ikiye böldüm altı. Kök ikiyi de kök altıya bölersek aslında payda kısmında kök üç kalacaktır. Yani altı bölü kök üç. Tabii bu şekilde şıklarda bulamayız. Bunu eşleniğiyle genişletecek olursak altı kök üç bölü üçten cevabımız sadeleştirme işlemi yaptığımızda iki kök üç olarak gelecektir. Kök yirmi dediğim sayı iki kök beşe eşittir. Kök seksen dediğim sayı on altı çarpı beşten dolayı dört kök beşe eşittir. Kök yüz seksen dediğim sayı da bakalım neye eşitmiş bir bakalım. ikiye böldüm doksan, ikiye böldüm kırk beş, üçe böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Buradan bir tane iki geldi. Buradan bir tane üç geldi. Kalanı kök içinde bırakabilirim. üç kere ikiden altı kök beş bölü dedim. Kök kırk beş dediğim sayı dokuz çarpı beşten üç kök beşe eşittir. Eşittir diyorum. iki, dört daha altı, altı daha on iki kök beş bölü üç kök beş. Kök beşler birbirini burada götürdü. on ikiyi de üçe böldüm. Cevabım sadece dört olarak çıkar. Ben bu soruyu tekrardan şuraya bir yazmak istiyorum. dört çarpı üç üzeri dört artı üç üzeri beşin yine karekökünü soruyor. Şimdi bakın dört aynen olduğu gibi kalsın. Şu kısmı ben üç üzeri dört parantezine alabilirim. Gördünüz mü? üç üzeri dört parantezine alırsak burası ne olur? üç üzeri dört artı üç üzeri dört çarpı üçten üç üzeri dört parantezine şuradan bir üç gelecek. Bunun yanından da bir gelecek ya. Yani dört tane üç üzeri dört olur bakın burası. dört tane üç üzeri dörde eşit. E bu da neye eşit aslında? dördün karesi çarpı üç üzeri dört. üç üzeri dört dediğim sayı da benim aslında dokuzun karesi değil mi? Yani dördün karesi çarpı dokuzun karesi. Bakın dörtten iki tane var. Dışarıya bir tanesi çıkar. dokuzdan da iki tane var. Dışarıya bir tanesi çıkar. Cevap neymiş? dört kere dokuzdan otuz altı yani Denizli.
Şimdi ilk olarak şurayı bir halledelim. Birazcık daha böyle sakin sayılar yazalım buraya. Kök yetmiş beş dediğim sayı benim aslında beş kök üçe eşittir. Bölü kök iki eksi kök altısı var burada. Bakın şurayı ben payda eşitleme yaparsam şurada hani bir var ya burada, kök iki yaparsam burayı. Burası ne olur? beş kök üç bölü kök iki eksi kök on iki bölü kök iki olur. E kök on iki dediğim şey de aslında iki kök üçe eşit değil mi? Yani beş kök üç eksi iki kök üç bölü kök iki eşit olur. O da ne yapar? beşten iki çıktı. üç kök üç bölü kök ikiye eşitmiş. Eşittir diyorum. Kök altı bölü üç kök üç bölü kök iki. E, birinci kesre aynen yazıyorum. Yani kök altı çarpı dedim. İkinci kesri ters çevirip çarpıyorum. Kök iki bölü üç kök üç. Burada artık sadeleştirme işlemlerini yapabiliriz bakın. Kök altı ile kök on iki, ikinin çarpımı kök on iki yapar. Kök on ikiyi de kök üçe bölersek yukarıda sadece kök dört kalır. Aşağıda zaten üçüm vardı. Kök dört de dışarı iki olarak çıkar. üç zaten duruyordu. Cevabım ne? iki bölü üç yani Edirne. Geldik diğer bir soruya. Burada da yine ilk olarak kök içindeki e, sayıları bir toplayalım burada. bir artı bir bölü üç artı bir bölü altı. Bakın bunların hepsinin paydası altıda eşitlenir. bir bölü üçü iki ile genişletirsem ben iki bölü altı yapar. bir kesrini de yani buradaki bir tamı da altı ile genişletirsem altı bölü altı yapar. altı indim. altı da yine paydalarını altıda genişletebilirim. Burası altı bölü altı yaptı. üç ile genişlettim. üç bölü altı yaptı. iki ile genişlettim. iki bölü altı yaptı. Artık geriye kaldı bunları toplamak. Şimdi kök içinde ne yapıyor burası? Bakalım. altı, iki daha sekiz, bir daha dokuz bölü altı. Bölü dedim. altıdan üç çıktı. üç kaldı. üçten iki çıktı. bir kaldı. bir bölü kök yani altı. Şu şekilde yukarıda yazdığımız gibi yazalım bunu da. Kök içinde bir bölü altı eşittir dedim. Aynı kök içinde yazabilirim. dokuz bölü altı bölü bir bölü altı. Bakın bu da şuna eşittir. dokuz bölü altıyı aynen yazdım. altı bölü biri işte ters çevirip çarptığım için bu şekilde oldu. altılar birbirini götürdü. Kök dokuz da neye eşittir? üçe eşittir. Cevabımız Ceyhan olacak. Geldik iki bin on dörtte çıkmış bu soruya. Kök içinde sıfır virgül otuz iki. Şimdi şöyle yazalım. sıfır virgül otuz iki. Bakın sıfır virgül otuz iki dediğim sayı aslında otuz iki bölü yüzün kareköküne eşittir değil mi? Bunu ben kök otuz iki bölü kök yüz olarak yazabilirim. E, kök otuz iki dediğim sayı neye eşit? dört kök ikiye eşit. Kök yüz dediğim sayı da ona eşit. Yani dört kök iki bölü ona eşitmiş burası. dört kök iki bölü on artı dedim. Bakın aynı işlemleri yaparsanız sekiz bölü yüzün kök dışına çıkmış hali nedir? iki kök iki bölü ondur. Bölü dedim. Kök içinde sıfır virgül yetmiş iki. E bu da altı kök iki bölü ona eşittir.
dört ile ikiyi topladık. altı kök iki bölü on. Bölü dedim. Yine altı kök iki bölü on. Aynı şeyleri birbirine böldüğümüzde ne olur cevap? bir olarak çıkar.
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Ee, lütfen kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Videolarımızın devamı mutlaka gelecek ama sizin desteğinizi görmek de bizim motivasyonumuzu artıracaktır. Anlaşılmayan yerler olursa lütfen tekrar dönün başa, tekrar tekrar izleyin. Ee, ben fazlasıyla açık anlattığımı düşünüyorum ama yine de anlaşılmayan noktalar olursa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Sağlıkla kalın.